Selam arkadaşlar, bu konumuzda Brother yazıcılarda renkli veya siyah beyaz çıktı alamıyorsak iki farklı yöntemle kafa temizliği nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Yazıcıdan çıktı alamıyorsanız bunun üç nedeni olur. Birincisi, bilgisayarınızda yazıcınıza ait driverlar yüklü olmayabilir. Brother, Brother yazıcılarda driverlar nasıl indirilir daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İkinci neden ise yazıcınızda tıkanmalar varsa, kaliteli baskılar alamıyorsanız kafa temizliği yaparak bu sorunları giderebilirsiniz. Üçüncü neden ise anakartta meydana gelen arızalanmalar bu duruma neden olabilir. Kafa temizliğini Brother yazıcılarda iki farklı şekilde yapabiliriz. Birinci yöntem, Brother'ın programı ve driverlarını indirip kurarak yapabilirsiniz. Driverlar nasıl indirilir? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Driverlar programı indirdikten sonra ikinci yöntem ise yazıcının arayüz panelinden yapabiliriz. Birinci yöntem için yazıcınıza ait driverlar programı kurduktan sonra Windows on için başlat menüsü, ayarlar, bu ekrandan cihazları seçelim. Buradan yazıcılar ve tarayıcılar. Buradan bizim Brother yazıcımızı seçmemiz gerekir. Yönet diyelim. Windows on bir kullanıcılar ise şu şekilde ulaşabilirler. Ulaştıktan sonra yazdırma tercihleri diyelim. Yazdırma tercihleri açılacaktır. Bu ekrandan bakım diyelim. Baskı kafası temizlemeden önce baskı kalitesi kontrolü yapalım ve çıktı alalım. Kontrol edelim, çıktılar iyi değilse daha sonra baskı kafası temizleme yapalım. Tıklayalım. Yalnızca siyah, yalnızca renkli ve tümü. Siyah çıktı, al, çıktı alıyorken sorun yaşıyorsanız bunu, renkli çıktı alıyorsanız, renkli çıktıda sorun yaşıyorsanız bu seçeneği seçmeniz gerekir. Siyah veya renkli çıktı her ikisinde de sorun yaşıyorsanız tümünü seçmeniz gerekir. İleri diyelim. Normal temizleme var, güçlü temizleme var. En güçlü temizlemeyi seçelim ve ileri diyelim. Başlat dediğimiz zaman işlem başlayacak. üç ila beş dakika arasında işlem sürer. Bu işlem sırasında yazıcınızı kapatmayın ve yazıcınızda yeteri kadar mürekkep olduğundan emin olun.
Temizleme işleminden sonra baskı kalitesini kontrol edebilirsiniz. Sorunuzun çözüldüğünü göreceksiniz. Birinci yöntem bu şekilde yapabiliriz. İkinci yöntem için hemen yazıcımızın başına geçelim. Yazıcı arayüzünden kafa temizliği yapmak için menü tuşuna basalım. Bakım seçeneği geldiği zaman OK tuşuna basalım. Kaliteyi artır ekranında OK tuşuna basalım. Kaliteyi kontrol et yazısı geldiği zaman OK tuşuna basalım. Kağıdı ayarla ve başlata bas seçeneği geldiği zaman Start düğmesine bastığımız zaman deneme sayfası çıkartacaktır bir tane bize. Bu çıkan deneme sayfasında baskı kalitesi ise herhangi bir işlem yapmanız gerekmez. Baskı kalitesi çok kötü ise kalite tamam mı ekranında hayır için eksi butonuna basalım. Kaç boşluk ekranı geldiği zaman artı butonuna basalım. M çok da OK butonuna basalım. Kaç boşluk ekranda artı butonuna basalım. C çok boşlukta ya yazıyorken OK butonuna basalım. Yine kaç boşluk artı butonuna basalım. Y çok boşluk OK butonuna basalım. Kaç boşluk artı butonuna basalım. B K çok boşlukta OK butonuna basalım. Bu işlemin ardından kafa temizliği yapmak için Start düğmesine basalım. Kafa temizlik işlemi üç ila beş dakika arasında sürebilir. Bu işlem zarfında yazıcınızı kapatmayın ve yazıcınızda yeteri kadar renkli ve siyah beyaz mürekkep olduğundan emin olun. İşlem bittikten sonra deneme sayfası yazdırabilirsiniz. Kafa temizliğini yazıcı arayüzünden de bu şekilde yapabiliriz. Bu eğitim videomuzda Brother yazıcılarda kafa temizliğini iki farklı yöntemle nasıl yapabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.